Sevgili altılar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizinle birlikte Sosyal Bilgiler altıncı sınıf kitabı ikinci öğrenme alanında yüz üç ile yüz beşinci sayfalar arasındaki etkinliklerimizin cevaplarını hep beraber öğreneceğiz. Eğer hazırsanız hemen başlayalım sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu video ikinci ünitemizin de bir genel tekrarı olmuş oluyor. Konu sonundaki ünite alan sonundaki soruları da hep beraber yapmış oluyoruz. Haydi şimdi ne yapıyoruz? Hemen kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Eğer ki çalışmanızı yapmışsanız bir karşılaştırma yaparsınız. Yapmamışsanız haydi benimle birlikte beraber başlayalım, birlikte yapalım. Şimdi değerlendirelim diyor. Aşağıda verilen çalışma yaprağındaki etkinlikleri yönergeye uygun olarak doldurunuz. Kutulardaki bilgi doğru ise tik işareti, yanlış ise X işareti ile işaretleyiniz demiş. Şimdi karadan komşumuz olan tek Türk devleti Azerbaycan'dır. Evet, diğer Türk devletleriyle herhangi bir kara bağlantımız yok. Özbekistan, Türkmenistan, işte e, neydi arkadaşlar? Kazakistan, Kırgızistan bunlarla yok. Sadece Azerbaycan, o da özerk bölgesi olan Nahçıvan'la olan bir kara sınırımız çok küçük doğuda sevgili arkadaşlar, Iğdır iline yakın. E, iki, yani bunu ne yaptık? Tikimizi attık buna, bu doğru. Türk dünyasının kökenleri Türkistan'daki Türk boylarına dayanır. Doğrudur. Çünkü Türk dünyasının kökenleri Türkistan'a, e, Ural Altay dağlarına kadar gidiyor. Bunu da tikledik. Yunanistan kültürel işbirliği içinde olduğumuz Türk devletlerinden biridir. Buraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpı. Çünkü Yunanistan bir Türkiye devlet değil. Yunanistan bir komşumuzdur. Hangi komşumuz? Batı'da bulunan Bulgaristan'la birlikte bir komşumuz. iki bin yirmi beş yılı Türk Dünyası Turizm Başkenti, Turizm Başkenti olarak Aydın ilimiz seçilmiştir. Arkadaşlar bu çarpıdır. Neden? Çünkü iki bin yirmi beş Türk Dünyası Turizm Başkenti olarak Kırgızistan'ın Celalabad kenti seçilmiştir. Bunu eğer yanlış yapmışsanız hemen ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz bunu. Ne yaptık? Bunu hemen bu etkinliğimizi yaptık. İkinci etkinliğimiz bir eşleştirme etkinliği. Edindiğiniz bilgilerden hareketle eşleştirmeleri numaralandırarak yapınız. Haydi bakalım eşleştirmeleri yapalım. Şimdi Kuzey Makedonya'da ressamlar sergisi Ankara'da açıldı. Bu neyle alakalı? Sanatla alakalı. Çünkü resimden bahsediyor. Çünkü resim bir sanat dalı. Bunu hemen biri ne yapıyoruz? Sanatla eşleştiriyoruz. E, Y T B Türkiye burslarından yararlanan öğrencilere İstanbul'da mezuniyet, öğrenci diyor, burs diyor, mezuniyet töreni diyor. Bu bize eğitimi çağrıştırıyor. Dolayısıyla ikiyi nereye yazıyoruz? Eğitimin içine. Türk Devletli Teşkilatı üye ve gözlemci devletler arasında turistik hareketliliğin artması. Turizm dediğine göre üçü turizme yazıyoruz.
Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz seksen sekizde Seul Olimpiyatlarında olimpiyat diyor. Ülkemizin mücadele etmeye başladı. O zaman olimpiyat dediğine göre bu bir spor karşılaşması. dördü de buraya yazıyoruz. Hukukla ilgili herhangi bir veri yok. Şimdi geldik bir diğer etkinliğimiz. Haydi bir parçamız var. Hızlı bir şekilde aşağıdaki metni okuyunuz. Okudunuz mu? Muhtemelen soruları cevapladınız. Cevaplamamışsanız haydi beraber yapalım. Siyasal varlığımızın dışında başka ellerde, başka siyasi topluluklarla isteyerek veya istemeyerek yazgı birliği yapmış bizimle dil, ırk, köken birliğine sahip olan, hatta yakın uzak tarih, ahlak yakınlığı görülen Türk toplulukları vardı. Türkiye'nin dışındakiler, Atatürk bunu kastediyor. Tarihin bir hadisesinin sonucu olan bu hal Türk milleti için elim bir anındır. Fakat Türk milleti tarihsel, bilimsel oluşumundaki köklülüğü, dayanışmayı asla bozmaz. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü ettiği, sözünü ettiği Türk devletlerini ve topluluklarını örnekler e, vererek yazınız. Şimdi biz ne yapalım? Hemen Türkiye, Türkiye'nin dışındaki Türkiye Cumhuriyetleri, Azerbaycan yaz, Kazakistan yaz, Kırgızistan yaz, Türkmenistan yaz, Özbekistan yaz. Bunlar sevgili arkadaşlar Kuzey e, Kıbrıs, aynı zamanda Türk Cumhuriyeti, bunu da yazalım. E, bu da ne? E, bir e, Türk devleti sevgili arkadaşlar. Bunun yanında ne yazalım? Nahçıvan. Bu da nereye bağlı? Azerbaycan'a bağlı. Bunu yazdık mı? Yazdıksa doğru. Yazmayanlar hemen yazsın. Yanlış yapanlar düzeltsin sevgili altılar. Bu Türk devletleri ve toplulukların ortak noktalarımız nelerdir? Şimdi bakın Atatürk bahsetmiş dil, ırk, köken. O zaman kültür yazıyoruz, dil yazıyoruz, din yazıyoruz. Bunlar aynı zamanda köken de yazabiliriz. Köken. O zaman demek ki bu Türk devletleriyle e, kültür ortaklığımız, dil ortaklığımız, din ortaklığımız köken olarak e, Türkî devletler aynı kökenden geliyor. Bunu da yazmayanlar hemen düzeltsin sevgili altıncı sınıflar. Bu etkinliğimizi yaptık böylece. Sevgili altılar, bir diğer etkinliğimiz şöyle. Aşağıdaki bilgi görselinden hareketle Türkiye'nin matematik konumunu tarif ediniz. Türkiye'nin matematik diğer ismiyle sevgili arkadaşlarım mutlak konumu, Türkiye'nin enlemleri, boylemleri, Türkiye'nin meridyenleri, Türkiye'nin e, paralelleri ve meridyenleri. Şimdi arkadaşlarım burada bir dünya haritamız var. Pembe renkle, pembe renkle e, ekvator çizgisi gösterilmiş. Ekvator çizgisine göre ülkemiz nerede? Kuzey yarımkürede. Bakın burası bizim ülkemiz. Yuvarlak içine alıyorum. Bak görüyor musunuz? Hafif sarı renkte. Sonra başlangıç meridyeni yeşil çizgiyle ülkemiz bu e, başlangıç meridyene göre de nerede? Doğuda. O zaman ülkemiz, ülkemiz e, dünyanın neresinde bulunuyor? Kuzey Doğusunda bulunuyor. Şimdi gel gelelim biz ülkemizin mutlak matematik konumunu şöyle tarif ediyoruz. Ülkemiz yirmi altı doğu kırk beş doğu meridyenleri, yaz yaz yazıyor musun? Yazıyorsun muhtemelen, yaz. yirmi altı doğu kırk beş doğu e, doğu meridyenleri, otuz altı kuzey kırk iki kuzey paralelleri arasındadır. İşte bu ülkemizin neyidir sevgili altılar? Bizim ülkemizin matematik konumudur. Ülkemiz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleridir. Bu ülkemizin dünya üzerindeki neyidir biliyor musunuz? Adresi. Biz bu meridyenleri, bu paralel değerlerini söylediğimiz zaman bunlar bizi nereye götürüyor? Türkiye'ye, yani bizim ülkemize. Herkes anladı mı? Anladı. Demek ki ülkemiz başlangıç paraleline, yani ekvatora göre kuzeyde, başlangıç meridyenine göre ise sevgili arkadaşlar hangi yarımkürede? Doğu yarımkürede. Ülkemiz dünyanın neresinde? Kuzey doğusunda. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Yazdıysak o zaman sıkıntı yok. Şimdi geldik ikinci sorumuz. Doğu Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Doğu Karadeniz'in arazi yapısı çok engebeli, yani dağlıktır. Bu durum yerleşim alanlarını sınırlı hale getirmiş, nüfusun kıyı boyunca yoğunlaşmasına neden olmuştur. Bu bilgide aşağıdaki doğa çevre özelliklerinden hangisinin beşeri çevreye olan etkisinden bahsedilmiş? Bakın Doğu Karadeniz çok dağlık, çok engebeli. Dağlar kıyıya paralel uzanıyor boydan boya. Yani insanların yaşayabileceği köy, şehir, kasaba kurabilecekleri bir yer yok. Dolayısıyla insanlar daha fazla nereye yerleşmek zorunda kalmış? Denizin kenarına, kıyı kesimlere. O zaman burada nereden, neyden bahsediyor? Yer şekillerinden bahsediyor. Dağlardan, dağların uzanışlarından. Dolayısıyla doğru cevap şıkkımız sevgili altılar ne burada? C şıkkı. Herkes bunu işaretledi mi? Evetleri buradan duyuyorum. Tamam. Teşekkürler size o zaman. O zaman üçüncü sorumuza devam. Aşağıdaki devletlerden hangisi günümüzde varlığını devam ettiren bağımsız Türk devletlerinden değildir? Azerbaycan Türk devletiydi. Kazakistan Türk devletiydi. Kuzey Kıbrıs bugün Türk devleti. Fakat Moğolistan e, bağımsız Türk devletleri arasında sayılmıyor. Haydi hep beraber e, Türkiye devletleri sayalım. Azerbaycan değil mi? Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, e, sevgili arkadaşlar Nahçıvan, bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bunlar birer neydi arkadaşlar? Bugün Türkiye'nin dışında Türklerin yaşadığı diğer Türkiye Türk devletleri diyoruz. Herkes bunun notunu alsın. Şimdi geldik dördüncü sorumuza.
Ülkemiz Türk dünyasından öğrenciler için Türkiye Bursları adı altında geniş bir burs programı yürütmekte. Türk dünyasında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Türk okulları mevcuttur. Kazakistan'da Türk Kazak Uluslararası Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi, Kırgızistan'ın başkentinde Bişkek'te ise Türk Kırgız Manas Üniversitesi bulunmaktadır. Şimdi verilen bilgilerden hareketle ülkemiz Türk dünyasında hangi alanda işbirliği yapıyor? Bakın okul, üniversiteden bahsediyor. Dolayısıyla o zaman işbirliği birincisi eğitim. Eğitim de bir kültür işidir. O zaman eğitim ve kültür yazalım. Yazdık mı? Tamam. Herkes yazdıysa o zaman sıkıntı yok. Yanlış yapanlar düzeltsin. Doğru yapanlar kendisine bir yıldız atsın. Bu işbirliğinin sağlayacak katkıları neler olabileceğini yazınız. Şimdi Türkiye devletler eğitim kültür alanda işbirliği yaparsa Türk devletleri arasında eğitim ve kültür alanda işbirliği olur. Bu da dev, bu devletlerin birbiriyle olan ilişkilerini olumlu etkiler. Sevgili altılar, sizinle beraber bu videomuzda e, yüz üçten yüz beşe kadar olan etkinlikleri ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Şimdi geldik dilsiz harita, yani bir diğer etkinliğimiz. Şimdi etkinliğimiz şöyle sevgili altıncı sınıflar. Kağıt kalemini hazırla. E, bu sefer sıra geldi. Neye sıra geldi o zaman? Okyanuslara ve kıtalara. Aşağıdaki dünya dilsiz haritası üzerinde kıta ve okyanus isimlerini yazınız diyor. Şimdi sevgili gençler, haydi beraber yazalım. O zaman bakın şurada önce bir neyi yazacağız? Önce bir e, okyanusları. üç tane okyanus var. Büyük okyanus. Bakın buraya yazmışım. Yaz. Atlas Okyanusu. iki. Dünyayı şöyle bir e, küre şeklinde düşündüğünüz zaman Büyük Okyanus devamıdır. Bu bir okyanus. Bakın bu bir batıda bir de doğuda var. İki okyanus, bir de Hint Okyanusu var. Toplamda kaç okyanus oldu? üç. Bakın bir burası. Burası da bir, yani devamı. Burası iki. Burası da üç. Yazdık mı? Yazdık. Şimdi geldik kıtalara. Bakın. Kuzey Amerika yukarısı. Aşağısı Güney Amerika iki. Daha sonra burası Avrupa üç. Burası Afrika dört. Yaz. Burası Asya beş. Yaz. Burası Okyanusya altı. Burası Antarktika yedi. Demek ki yedi tane kıta, üç tane de okyanus var. Tamam. yedi kıta, üç okyanus. Haydi herkes yazsın. Ee, yazmadan geçmeyelim. Yanlış yapanlar hemen düzeltsin. Videoyu durdursun. Bunu düzeltsin. Yapanlar kendisine yıldız atsın. Haydi devam. Şimdi geldik. Aşağıda Türkiye'nin dünya üzerindeki mutlak konumunu gösteren coğrafi koordinatlar var. Bakın ülkemizin En doğusu, batısından geçen meridyen, en doğusundan geçen meridyen. Bakın yirmi altı doğu meridyeni, kırk beş doğu meridyeni. Ülkemizin üzerinde toplamda on dokuz tane meridyen geçiyor. Yani kırk beşten yirmi altıyı çıkardığınız zaman. Ülkemizin üzerinden geçen paraleller otuz altı kuzey paraleli, Hatay bakın en güneyinden, bir de kırk iki kuzey paraleli, toplamda kırk iki otuz altı çıkardığınız zaman toplamda kaç paralel Türkiye'nin üzerinden geçiyor? altı tane. Şimdi gelin. Verilen harita incelediğinde Türkiye ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Şimdi hangi kürede yarım, yarım kürede yer alıyor sevgili arkadaşlar? Biz dedik ki başlangıç meridyenine göre doğuda yer alıyordu, değil mi? Başlangıç e, paraleline göre ise nerede? Kuzeyde. O zaman bunu hemen eleyelim. Bu var. Ekvatora göre konumu, ekvatora göre konumu hangi yöndeydi? Kuzeyde. O zaman bu da var. Bulunduğu yarım küre ve ekvatora göre en doğusu ile en batısı arasındaki zaman farkı. Bunu nasıl buluyorduk sevgili altılar? Bunu not almayı unutmayın. Şimdi her meridyen arası, meridyen, meridyenler arası zaman farkı farkı sevgili altılar dört dakikadır. Ülkemizde kaç meridyen geçiyordu üstünden? dört. dört kere dokuz otuz altı. otuz altının altısı elde var üç. dört kere bir dört. üç daha yetmiş. Demek ki ülkemizin en batısı şu noktayla şu nokta arasındaki toplam zaman farkı kaç dakika? yetmiş altı. Saat çevirdiğimizde bir saat on altı dakika. O zaman bunu da buluyoruz. Geriye ne kalıyor? Ortalama yükselti. Ortalama yükselti fiziki haritalarda bulunur. Fiziki haritalar hani renkleri nasıldı? Mavi, yeşil, sarı ve kahverengi. Buna göre biz bulabilirdik. Sevgili altılar, sizinle beraber yüz üçten yüz beşe kadar olan etkinliklerimizi yaptık. Bundan sonra düzenli bir şekilde etkinliklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Etkinliklerin cevaplarıyla birlikte aynı zamanda ikinci ünitemizin full tekrarını da yapacağız. Aynı zamanda bir sürpriz daha. Aynı zamanda bu sene iki bin yirmi altı bursluluk sınavına da hep beraber buradan hazırlanacağız. Ee, şimdiden hepinize başarılar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyoruz. Haydi bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.